Medler Kürtlerin mi Zazaların mı atası? Medler, milattan önce yedinci ve altıncı yüzyıllarda İran platosu ile Doğu Anadolu'da yaşamış, İrani bir halktır. Peki sıkça sorulan soru şu: Medler bugünkü Kürtlerin mi yoksa Zazaların mı atasıdır? Bu soruya tarih biliminin verdiği cevap net ama dikkatlidir. Medler ne yalnızca Kürtlerin ne de yalnızca Zazaların doğrudan atasıdır. Çünkü modern halklar tek bir antik kavimden değil, yüzyıllar boyunca oluşan çok katmanlı tarihi süreçlerden meydana gelir. Dil açısından bakıldığında önemli bir ayrım ortaya çıkar. Kürtçe, Batı İran dilleri grubundadır ve Medçe'ye yapısal olarak yakındır. Zazaca ise Kuzeybatı İran dilleri içinde yer alır ve birçok dil bilimciye göre Medce'ye daha da yakın özellikler taşır. Bu yüzden bazı akademisyenler, Zazaca'nın Med dil mirasını daha belirgin şekilde koruduğunu söyler. Ancak bu durum, Zazaların doğrudan Medlerin devamı olduğu anlamına gelmez. Coğrafya da önemli bir faktördür. Medlerin etkili olduğu bölgeler, bugün hem Kürtlerin hem de Zazaların yaşadığı Doğu Anadolu sahasıyla büyük ölçüde örtüşür. Bu da her iki topluluğun etnogenezinde Med unsurların yer almış olabileceğini gösterir. Sonuç olarak akademik yaklaşım şudur. Medler, Kürtlerin ve Zazaların tarihsel oluşumunda yer alan İrani unsurlardan biridir. Fakat hiçbiri Medlerin birebir devamı değildir. Bu konu, tarihsel kimlik ile bilimsel tarih arasındaki farkı anlamak için de çok iyi bir örnektir.